Fakirhane'nin mezun özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda iki bin sekiz mezunumuz Noyan abi var.
Hocayla abiye döndü. Evet, şu anda da Ankara'da yaşıyoruz.
Ee, bizden önce hayallerinde <laughs> Video başlamadan önce atıyordunuz.
İstanbul'da az önce az önce İstanbul'da az önce süreyle uğraşmıştım. Ben geldi orada aynı aslında işin biraz hatalarının
Van'da okumak kısa bir Kendi ailesiyle kıyaslıyor.
Beşinci kez hatalarının sonucuna katlanırsın anlamına gelen şeyler söylüyor. Asıl Van'ın şehir sistemde başka.
Ben bizden sonra. Noyan abi var.
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bizden önce Hayallerin Peşinden Gidenler Kulübümüzde bir küçük konferans gerçekleştirdin.
Evet.
Nasıl hissettin, neler konuştunuz?
Kendi lise ortamımdan benzer arkadaş grupları sezdim. Bizim de arkadaş grubumuzda hem böyle kendi ön plana atan arkadaşlar da vardı. Geri planda daha böyle takımların beyni gibi olan arkadaşlar da vardı. Herkesin farklı yetenekleri vardı ve bir şekilde onu bir harmanlayıp çok keyifli bir arkadaş grubu oluşturmuştuk. Tabii biraz daha bu söylediğim erkek arkadaş grubu için. Yine kızlar da daha renkli geldi bana, daha donuk arkadaşlar bekliyordum açıkçası. Çok keyifli arkadaşlar olduğunuzu fark ettim. Normalde daha ben sanki tek taraflı konuşma gibi planlarken bir anda gelen sorular muhabbetin seyrini keyifli hale getirdiği için memnun kaldım.
Huriye Süer'de okudunuz.
Evet.
Yıllarınız, lise yıllarınız nasıl geçti sizin için?
Hayatımda merkezime aldığım bütün yakın arkadaşlarım hala liseden kalan arkadaşlıklarım devam ediyor. Lisedeki sıra arkadaşım şu an benim Ankara'daki ev arkadaşım. Yani hala bu şekilde hala devam ediyor.
Güzel bir birlikte.
Yine aynı şekilde aynı arkadaş gruplarımızla birlikte olduğumuz arkadaşlarla sık sık bir araya geliriz. Eskiyi iade ederiz. Yani hala o arkadaş gruplarının yerini hiç kimse alamadı. O yüzden buradaki arkadaşlıklarınıza çok önem vermenizi abiniz olarak tavsiye ederim zaten. Ki bence onda farkındasınız diye şu an şu samimiyetten <laughs> görebiliyorum.
Lisedeyken veterinerlik istiyordunuz.
Evet.
Hatta okudunuz da.
Evet, öyle bir başlangıç içerisinde bulundum.
Başlangıç, evet.
Veteriner olmak istiyordum. O zaman köpeklerim vardı benim. İki tane Alman kurdu besliyordum ve sekiz yıl falan köpek besledim. O yüzden biraz daha veterinerlikle ilgili bir heveslerim vardı. Van yüzüncü Üniversitesi'ni kazanmıştım o dönem. Ama yeteneklerimin veterinerlik mesleği için yeterli olmayacağını düşündüm. Yani sadece sevmek yetmiyor. İşin biraz daha yetenek kısmının veterinerlik değil mühendislik olduğuna karar verdim. Biraz deneme yanılmayla oldu bu iş. Yani hayatta aslında bir noktada deneyimle tecrübelendirildiğinde daha anlamlı hale geliyor benim gözümde. O yüzden de pişmanlık falan duymadım hiçbir zaman. Keşke gitmeseydim, şunu yapsaydım şeklinde. İyi ki gittim, iyi ki gördüm, iyi ki olmadığını da gördüm ve sonra daha sonra iyi ki mühendis oldum şeklinde iyi kileri peş peşe sıralayabilirim. Daha sonra da geomatik mühendisliği ya da işte harita mühendisliği aynı şey. İstanbul'da Akon Üniversitesi'nde yüzde yüz burslu olarak onu kazandım. Öğrenciyken de zaten çalışmalara başlayarak mesleğimi de severek bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum.
Van'da okumak, yani kısa bir sürede olsa zor olmadı mı?
Evet. Tabii ki de ilk aile yanımdan çıktığımda tecrübe ettiğim şehrin Van olması psikolojik olarak çok fazla etkilemişti. Aslında Van'ın şehir anlamında bir sıkıntısı çok fazla yoktu. E sadece benim kendi vizyonumla alakalı İstanbul'da okumam ve orada yaşamam gerektiği üzerine Odaklandığım için orada biraz daha Van'ı dışarıya at. Yoksa yani Van'da mühendislik okusam da aynı şeyi düşünebilirdim. Yani o şekilde orada alayın İstanbul vizyonu beni çekmişti aslında.
Peki ilk sınava gireceğiniz zaman, ilk üniversite sınavına gireceğiniz zaman nasıl hazırlandınız?
Hı hı.
Hazırlandınız mı?
İlk sınava girdiğimde hazırlanmadım. Sadece dershaneye gittik. Ödevleri yapmadım. Denemeden denemeye soru çözdüm. O yüzden
<laughs> Çok güzel bir ilerleyiş.
e, güzel bir ilerleyişle veterinerlik fakültesi haline geldi.
İkinci bir üniversite sınavına girmek büyük bir hani tercih değil miydi? Zor bir tercih değil miydi?
İşte bence bu tercihleri yani toplumun baskılarıyla aslında biraz daha bunlara e, uzak bakıyoruz. Yani üniversite bırakmak ya da ne bileyim bir şekilde kendi fikirlerinin üzerine giderek bir şeyler yapmaya çalışmak, ya kendi kendi doğrularının peşinden koşmak hep böyle toplumun yargılarıyla çatıştığı için doğru adımları atamıyoruz gibi geliyor. Herkes bana karşı çıktı, hani çok yakınlarım hariç tabii, dışarıdaki üçüncü kişiler için üniversite bırakılır mıymış falan şeklinde ama yani bıraktığım üniversite küçümsemek için de nitelik anlamında kendi niteliğimin aşağısında olduğunu oraya gidince de fark ettim. Yani bunu bırakmak, yani mutsuz olmaktı orada devam etmek benim için. O yüzden bırakmak benim için doğru karardı. Bıraktığım için de pişman hiçbir zaman duymadım yani. Çünkü o tekrar üniversite hazırlık sürecine hazırlanmak bu sefer daha bir motivasyon haline geldi benim için. Çünkü bu sefer bir şey denemişim olmamış. Bunun üzerine doğal olarak bir hedef belirlemişim İstanbul'da okumak gibi.
Daha düzenli bir.
Onun için de hedefi belirlediğim için de doğru motivasyonu da o şekilde sağlayarak biraz daha işin ciddiyetini kavramaya başladığımda hani oğlum üniversite bıraktın sen, bunu bir amaç için bıraktın, İstanbul'a gitmek istiyorsun deyip biraz da bildiğim alanlar üzerine yoğunlaşarak biraz sınavı ikiye bölerek bu şekilde mühendislik kazandım.
İkinci üniversiteye girmeden önce harita mühendisliği mi düşünüyordun yoksa hani başka bir mühendislik var mıydı aklında?
Yani birkaç mühendislik dalı arasında gidip geldim. Harita mühendisliği bunlardan biriydi. Diğeri makine mühendisliğiydi. Diğeri de inşaat mühendisliğiydi aslında benim için. Biraz daha işin çünkü mühendislik dediğimizde sayısal kısmı, yani matematik, geometri, fizik kısmı daha bu tip bu mühendisliklerde daha yoğun bir şekilde uygulandığı için oralarda başarılı olacağımı düşünüyordum. Harita mühendisliği ile ilgili daha çok bilgim vardı. Harita mühendisliği tanıyordum daha çok. Belki onun da etkisi olmuş olabilir ama tercih yaparken aslında harita mühendisliğini ön plana alarak tercih sıralamamı yapmıştım.
İstanbul'da okurken bir yandan da çalıştın diye biliyorum.
Evet.
Nerede çalıştın? Zor olmadı mı? Okulla aynı anda götürmek.
Zorlukları oldu ama bu şey bir zorluktu. Yani üniversiteye başladıktan sonra, özellikle üçüncü sınıf falan gelmeye başladıktan sonra iş hayatının daha böyle sende merak uyandırıyor. Daha bir çekici hale falan geliyor. Bir de öğrenciyken tabii ki de gezmek tozmak her zaman daha keyifliydi ama o dönemki psikolojim sanki o anki küçük çaplı da olsa bir iş hayatında bir şeyler yapmaya başlamak bana farklı bir tatminlik ve mutluluk vermeye başlamıştı. Biraz onun üzerine gittikten sonra biraz sosyal hayatımdan kısarak tabii son iki yılımı daha çok işle, iç, içli dışlı geliştirdim. İşi de bana üniversitedeki hocalarım bulduğu için açıkçası ders programını da bazı konularda bana göre ayarlamışlardı sağ olsunlar. Yani haftada, haftada iki günüm boştu benim üniversiteyken okurken.
Biraz
Hafta sonuyla birleştiriyordum. Bir de hafta içi de arada boş vakit buldukça okul çıkışlarında da işe giderek bir iş hayatına başlangıcı o şekilde almıştım aslında.
Arkadaşlar sizin sormak istediğiniz sorular. <laughs> Video başlamadan önce atıyordunuz.
Az önce az önce süre yetmiyordu konuşmak için, şimdi soru geldi.
Hangi takımlısınız?
Beşinci kez cevap veriyorum Galatasaraylıyım.
Harita mühendisliği nedir tam olarak?
Harita mühendisliği kendi içerisinde birden fazla alana yayılabiliyor. İşin bir yersel ölçüm diye kısmı var. Yani harita üretirken ölçüm yöntemleri var tabii ki de. Yersel ölçümlerle harita üretebiliriz. E, havadan ölçümlerle fotogrametri dediğimiz, yani uçak uçurarak bir yine harita üretme yöntemimiz var. Bu işin jeodezi kısmıdır. Ölçümü jeodezi, fotogrametri zaten bölümün eski adı. İşin biraz daha kamu ölçmeleri ana bilim dalı vardır. Burada biraz daha biz tapu, kadastro, kentsel dönüşüm, imar uygulaması, işin biraz daha bu kısımlarıyla da ilgilenebiliyoruz. E, gayrimenkul değerleme de aslında işin biraz daha bu kısmını ilgilendiriyor. Çünkü gayrimenkulü değerlemek için işin imarını da bilmek gerekiyor, kadastroyu da bilmek gerekiyor, tapuyu da bilmek gerekiyor. O yüzden bizim meslek grubu bu alana yakındır zaten. İşin bu kısımları var. Coğrafi bilgi sistemleri diye başka bir dalı vardır. Burada da C A D tabanlı değildir bu programlar. Daha çok G I S olarak geçer. E, burada da veriler üzerinden, harita üzerinden sorgulamalar yaparak, analizler yaparak sonuç ürünlerini data şeklinde piyasaya sunularak da işler yapılabiliyor.
O zaman ben şunu sorayım. Yüksek lisans yapıyorsun.
Evet, şu an tabii Ankara'da yaşıyorum. Hep İstanbul üzerinden bahsettik tabii biz bunları.
Hı hı.
Tabii İstanbul'da iş hayatına başladım. Okul bittikten sonra da aynı işten devam ettim. Çalışmaya başladıktan sonra. Stajlarım başka yerdeydi ama çalışıyorum dediğim dönemlerimde okulu bitirdikten sonra aynı yerde devam ettim. Yüksek lisans yapma ihtiyacım biraz daha işin network kısmı, vizyon kısmı. Tabii ki de ister istemez özel sektördeki etiket kısmıyla biraz daha ilgilenerek yüksek lisans yapmaya karar verdim. Bakıldığı zaman da programları araştırdığımda da Ankara Üniversitesi Gayrimenkul Geliştirme ve Yönetimi bölümünde yüksek lisans yapmaya karar verdim. Zaten harita mühendisi olarak da özel sektörde de gayrimenkul değerleme ve geliştirme işi yapıyordum. Kendi alanımda bir yüksek lisans tercih ettim. Bana göre bu alanlar arasında en iyi eğitimi Ankara Üniversitesi veriyor. Gayrimenkul geliştirme yönetimi anlamında. E, orayı tercih ettim. Pişman da değilim. Bitirmek üzereyim. Tez dönemindeyim. Şu an tez hazırlıkları içerisindeyim. Kattığı çok fazla şey oldu. Aynı şekilde lisans bölümü de kuruldu. Gayrimenkul geliştirme ve yönetimi şeklinde Ankara Üniversitesi'nin Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde. E, orası da eşit ağırlıktan öğrenci alıyor puanıyla. E, ve ciddi anlamda benim tuttuğum ve ileride başarılı olacağını düşündüğüm bölümlerden biri o da.
Askere gideceksin.
Evet.
<laughs> Peki döndükten sonraki hayat planını nasıl düzenlemeyi düşünüyorsun?
Ya birden fazla opsiyonum var. Ankara'da teki miadımı doldurduğumu düşünüyorum. Çok fazla Ankara'da kalmak istemiyorum. Belki de kalacağım, o ayrı bir konu ama hani isteğim o yönde kalmak değil. Döndükten sonra biraz dinleneceğim tabii ki de. Biraz yorucu bir hayat yaşadım son birkaç yılda. İstanbul'da iş bakıyorum. Yine özel sektörde iş bakmaya devam ediyorum. Bu sefer yüksek lisansta öğrendiklerimi, oluşturduğum çevreyi, kazandığım vizyonu değerlendirmek için, yani burada bir güç kazandığımı düşünüyorum yüksek lisans yaparak. Bu gücü de İstanbul'da özel sektörde hem bilgi anlamında, ister istemez herkes düşünüyor, maddiyat anlamında da avantaja çevirerek İstanbul'da bir hayat planlıyorum açıkçası.
Harita mühendisi olmasaydınız ikinci bir planınız var mıydı meslek konusunda?
Yani yine benim puanlama sıramda peşine işte ya da makine mühendisi ya da inşaat mühendisliği geliyordu.
Kaç bine girmiştiniz?
Hayatın
Efendim?
Kaç bine girmiştiniz harita mühendisliğinde?
Tam hatırlamıyorum da muhtemelen yani kırk elli binlerdeydim. Ama onu zaten arkadaşlarla sizle konuşurken de söyledim. Sınava giren kişi sayısı neredeyse üç katına çıktığı için sıralamanın ve kontenjanlar da çok fazla arttığı için sıralamanın etkisi aslında değişmiştir. Belki o zamanın kırk bini şu anın doksan yüz bini ile aynı şeye denk gelebilir. Hem kontenjan artması hem sayının artmasıyla. O biraz bizim dönemin çok ölçüt olacağını düşünmüyorum. Çünkü aradan on sene geçmiş neredeyse.
Ailenizle hiçbir tartışma tarzında bir şey oldu mu? Mesela veterinerliği bıraktınız.
Evet.
Aileniz dedi mi niye bıraktı ya da, ya da ne gerek vardı? Harita mühendisi olmanı istemiyorum tarzında.
İyi.
Aileler karşı çıkar ya genelde.
Ha, yok. Her zaman kendi kararlarımı almamı ve hata yaparak öğrenmemi destekleyen bir aile yapısına sahiptim. Hala da öyleler. Hep böyle kendi kararlarını veren bir çocuk olarak beni bıraktılar. Avantajlarını daha çok yaşıyorum. Ve bazı dezavantajları da oluyor bu tip şeylerin ama ben toplamda bunun avantajını yaşadığımı düşünüyorum.
Dilara, sen bir şey soruyorsun.
e, keşkeleriniz oldu mu? Yani hayatınız boyunca böyle keşke şunu yapmasaydım, şunu yapsaydım dediğiniz büyük bir olay oldu mu?
Sektörel anlamda mı, hayat anlamında mı?
Yani sektörel daha
Evet. Hayat anlamında herkesin olmuştur çünkü keşkeleri. Sektörel anlamda olmaması için uğraştım işte. Yani üniversiteyi bırakmak da hani İstanbul'da okuyamamanın keşkesini yaşayacağım için bana bıraktım. Ya da işte Ankara Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmak çok istedim. İstanbul'da kalıp bunu bir şekilde tolere etmektense gidip denemeyi, tecrübe etmeyi, Ankara deneyimi kazanmayı bu hayatta. Orada başka şeyler öğrenmeyi, Ankara kamu ağırlıklı yaşayan yerken İstanbul'da özel sektör ağırlıklı yaşayan bir yer. O ikisinin farkını gözlemlemeyi, bir şekilde bunların bana katacaklarını düşünerek bunu da keşkesini çekmemek için kazanmışken Ankara'yı tercih ettim. Ankara'ya taşındım. Şimdi aynı şekilde burada kazandıklarımı İstanbul'la birleştirmem gerektiğini düşünerek İstanbul'a taşınmak şeklinde aslında keşkelerin minimum düzeyde evet devam ediyorum. Ama tabii ki spesifik alanlarda keşkeler olmuştur. Yani proje yaparken hatalar yüzünden süreler uzamıştır. Ya keşke orada şu hatayı yapmasaydım da şu an on beş gün sabahlamasaydım dediğimiz oldu tabii.
Hani yine benzer bir soru olacak ama hani böyle e, lisedeyken çok başarılı bir öğrenci değilim demiştiniz. Hani bu aileniz bu konuda hiç bir şey demedi mi size?
Değildim. Demedim.
<laughs> Kendi ailesiyle kıyaslıyor şu an.
Hatalarını hat, hat,
Yok, benimkiler açıkçası benimkiler de çok bir şey demediler de merak ettim böyle.
hatalarının sonucuna katlanırsın anlamına gelen şeyler söylediler.
Evet.
O şekilde devam etti.
Peki ben bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii.
Hayatta, hayata mühendis gibi bakmak. Hani böyle bir, bu tarz bir tabir vardır ya.
Evet. Evet.
Orada da değinmiştik. Burada da bunu biraz anlatabilir misiniz?
Evet. Yani biraz daha yaptığımız meslekler hayatımızda etki yaratabiliyor. Hani bir şekilde bakış açılarımızı etkileyebiliyor. Biraz daha işin hani mühendislik formasyonu aldığınız zaman ister istemez analitik ve plancı bir insan olabiliyorsunuz. Yani bu bir süre sonra her anlamda da insan ilişkilerinde de bazen bu hale dönüşebiliyor. Bir şeylerin görülmeyeni görmek şeklinde de bazen olabiliyor. Sanatçılar da başka bir şeyi fark ederler. Sanatçı gibi yaşamakta diyebilirsin. Onlar da işin çok daha farklı estetik boyutlarını tespit edebilirler. Daha böyle işin dizayn kısımlarında başarılılardır. E, mühendislik eğitimi aldığım için biraz da yeteneğimin bunlara yatkın olduğunu düşündüğüm için fazla benimsedim ben biraz mühendis gibi yaşamayı. Yani her alanda bunu yansıtmaya çalışıyorum hayatıma.
Okulda yani Huriye Süer mezunusunuz.
Evet.
Okulda hiç mesela meslek seçmenizde etkili olan bir öğretmen oldu mu?
O, Oğuz Hoca bu konuda Şeyden, meslekte şu meslek şöyledir böyledir şeklinde değil de Oğuz Hoca bize genel bir çerçeveyi her zaman çizmeye çalışmıştı. Hani bir şekilde bilginin önemli olduğunu, e, başarılı olmak için yapmamız gerekenleri, hani bunu şunu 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 yapın şeklinde değil de daha üst ölçekten daha bir genel çerçeve çizerek bize vizyonun ne olduğunu Oğuz Hocamız çok iyi anlatmıştı.
NOYAN SOLEY.
Evet.
<laughs> Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben de ağırladığınız için teşekkür ederim.
Bizimle konuştuğunuz için teşekkür ederim. NOYAN SOLEY konuğumuzdu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.